Cimcime. Benim cam prensesleri. Cam güzelleri. Gelin bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım. Maşallah. Gelin bakalım. Acıktınız mı? Yemek vereyim sizlere. Tamam. Benim sokak kedileri. Kıymıyorum. Evde besliyorum kendilerini. Evdeki yemeklerden, artan yemeklerden. Yetmezse hazır yem aldım, ondan veriyorum. Normalde evde beslemiyorum. Ha, sen de gel. Nerede kaldın? Gel bakayım. Şuradan verelim bakalım. Alıştılar. Dur dur dur. Alo. Yemlerini verelim. Hayvanlar kış günü üşümesinler. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Hop hop. Heh. Arkadaş yiyin. Yiyin üşümeyin. Ha. Tamam. Şu cimcime. Şu sisi pisi. Bu halter. Şaka şaka. Bunlar. Hayvanlar aç kalmasın. Böyle işte besliyorum. Sokakta yaşayan hayvanlar. İyi oluyor. Evde yılan mılan gelmiyor. Fare gelmiyor. Geçen geçen gün kocaman fareyi yakalayıp hakkından geldiler. Cardını yakalayıp öldürdüler. Yılan mılan hiçbir şey kalmadı. Koş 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 koş. Sen nerede kaldın? Sen de gel. Çabuk çabuk. Gel gel. Gel. Heh. Al ye. Gel ben bir kafat önce. Bir kafat. Ha, aferin. Aferin. Heh. Hadi ye bakalım. Limonlar da oldu maşallah. Odunlar yağlı. Evet. Güllerimiz de güzel güzel duruyor. Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bugün iki bin yirmi birin değerlendirmesini yapacağım ama öncesinde bir bahçeye gideyim. Benim prenseslere, kızlarıma portakal toplayayım, mandalina toplayayım, taze taze yesinler. Hafif hastalandılar, soğuk algınlığı şifa niyetine taze taze yesinler. Haydi bakalım bahçeye.
Hava güzel. Portakallar, mandalinler oldu. Onları şöyle bir toplayayım. Ama bugün iki bin yirmi birin de bir kritiğini, bir değerlendirmesini yapacağım inşallah. En böyle kritik haberlerin, en önemli haberlerin geldiği yerlerde neler oldu, neler olacak, son durum nedir, iki bin yirmi bir nasıl geçti, özetle üzerinden geçeceğim. O zaman devam. Bahçeye geldim. Önce bir portakallara bakayım. Yafa portakalı var burada. Yafa portakalı lezzetli oluyor. Şu ağaç. Hey maşallah. Üzeri dolu. Bunun yemesi de güzel. Suyu da güzel oluyor. Taze taze toplayalım. Ardından suyunu sıkarım. Hem ben içerim hem çocuklar içer. Yiyeceğimiz kadar. Çok da fazla toplamaya gerek yok. Portakal tamam. Şimdi mandalinlere gideyim. Envai çeşit mandalin var. Bahçe bizim bu arada. Başkasının bahçesine girmiyorum. Canı çeken dostları da beklerim. Gelin, yettiği kadar yeriz. <laughs> King mandalini. Hey maşallah. Bunu sıkma için kullanırlar. Suyu güzel oluyor ama ben... Bu da kokulu mandalin diyorlar. Bunu böyle portakal suyu, limon falan sıkıyorsun böyle. Bundan da sıkıyorsun. Hepsinden karıştırıyorsun. Güzel oluyor. Şu mandalin çok lezzetli. Bundan toplayacağım biraz. Burada da var. Burada da var. Şöyle. Güzel oluyor bunlar. Yemesi de güzel. Suyu da güzel. Lezzetli. Bunları toplayayım dostlar. Biraz sonra iki bin yirmi bir haberleriyle karşınızdayım. Bekleyin.
Mandalina topladım. Bunları da yemelik. Taze taze bahçede mandalina yemenin lezzetini hiçbir şey vermez. Ey maşallah. Şöyle asitini de parmaklarımı sileyim de elim kirlenmesin. iki bin yirmi birde en dikkat çeken haberlerden Bilal Feyza olaraktan benim en dikkat çektiğim haberler birinci olaraktan Türkiye'nin Suriye'yi operasyon yaptığı yapacak yeni operasyonların başlamasıydı. Esasen bunu bekliyorduk ama yeni operasyonlar başlamadı. Niye? Çünkü korona kafalı Çinler dünyada bir korona denen alengili tilingili işlerle yaptığı bir hastalık ortaya çıktı ve bu dünyada yayıldı. Tabii bu hastalık bir kısmı doğal, o bir kısmı insan eliyle müdahale edilmiş bir hastalık olduğu iddia ediliyor. Benim de kanım o yanda. Bu hastalığın getirdiği ekonomik buhranlar, bu hastalığın getirdiği dünyada çalkantılı düzenler ve yeniden dünyanın şekillendirilmesinde rol aldığı esasen bir ekonomik öncülüğü var. Çin, bu korona hastalığı çıktığından beri bu Çin Seddi amelileri öyle bir kurgu yaptılar ki küreselci dünya düzeninde bunu işlemeye devam ettiler ve bundan büyük bir fayda sağladılar. Türkiye yapacağı birçok operasyonları bu bağlantıda, bu ekonomik bağlantıda ertelemek zorunda kaldığını düşünüyorum ama eğer ki iş kırmızı çizgiler noktasına gelseydi hiçbir şeye bakılmaz, ne ekonomiye ne ona ne buna ne şuna bakılmaz, bu operasyonlar yapılırdı diye düşünüyoruz. Ama Suriye penceresi esasen baktığımızda misak-ı milli penceremiz kapanmadı, devam ediyor. Bu araların ısındığı en önemli noktalardan biri Adalar Denizi. Ege Denizi Yunan'ın deyişiyle ve Akdeniz, Doğu Akdeniz. Burada da iki bin yirmi birde yaşanan bir hareketlilik vardı ama bu hareketlilik çok uzun soluklu bir yola girmedi. Uzun soluklu yol dediğim nedir? Tekrardan adalarımızın esas sahiplerine geri dönmesi. iki bin yirmi iki itibariyle bunun hızlanacağı ve iki bin yirmi üçten itibaren ise dünyada çok çeşitli haritaların değişeceği, dünyada tekrardan haritaların şekilleneceği bir dünyaya gireceğiz. Yeni dünya düzeni ve bunu biz Türkiye kuracağız İnşallah. Herkes bir yeni dünya düzeni kurmaya çalışıyor. Bir taraftan Amerika, bir taraftan Rusya, diğer taraftan Çin. Ama bizim de bir yeni dünya düzeni haritamız var. Masada o duruyor. O masadaki harita yavaş yavaş uygulanacaktır. iki bin yirmi iki başlangıç işareti, iki bin yirmi üç ise bunun net göstergesi, net haritaların değişimi başlayacaktır. Hep beraber onları yaşayacağız. O bir taraftan Libya. Libya penceresine baktığımız zaman bir yıldır seçim bekleniyor. Seçim, seçim, seçim oldu. Seçim olacak mı? Seçim ertelendi mi? Seçim olmayacak da yeniden Halter cücünün, Halter porsuğunun Trablus'a, Trablus hükümetine saldırısı mı başlayacak? Bunun da geçti ve Libya'da beklenen oldu, seçim olmadı. Ama Libya'da iki bin yirmi ikiye girdiğimiz bu arefede farklı bir dönüşüm, farklı bir olay yaşanıyor. Nedir? Hafter tarafının en başta Hafter milletvekillerinin Türkiye'ye yaptığı ani ziyaret. Bu beklenmiyordu. İkinci safhada Hafter'in birinci adamı, en yakın adamı Akile Salih, Libya Meclis Başkanı nereye? Türkiye'ye gelerekten Türkiye'nin de desteklediği Halid El-Meşri, Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı'yla beraber bir toplantı, bir zirve yapacağı, ekiplerin geleceği ve bunu Türkiye'nin başardığı, yakın zamanda da İstanbul ya da Ankara ya da farklı bir bölgede Türkiye'de bu toplantının yapılacağı iddia edildi Arap basınında. Buna en çok kim hız veriyordu, yapmak için can atıyordu? B A E, Birleşik Arap Emirlikleri. Ama Hafter ne olduysa, neler görüşüldüyse B A E'yi istemedi. Hayır. Bu üç olay arasında sıyrılan bir konu var. Afrika. Afrika konusunda Türkiye'nin iki bin yirmi birde inanılmaz bir atağı geldi. Hem ticari hem de askeri alanda inanılmaz bir yatırımlar silsilesi ve inanılmaz bir ticaret hacmi gelişti Afrika'yla. Bu kimi rahatsız etti? Paris. Macron. Macron, Afrika'nın Türkiye ile bu geliştirdiği ikili ilişkiler, çok yönlü ilişkilerden büyük rahatsızlık duyuyor ve bunu her ortamda, her durumda, her şartta gündeme getiriyor. Diyor ki Türkiye Afrika'da farklı bir yola giriyor. Türkiye Afrika'da sömürgecilik yapacak. Diyene bak sen. Ulan sömürgenin ağababası sizsiniz. Bunların tabii bu söylemleri, bu Türkiye'yi konuşması, Türkiye'nin attığı adımlar onları daha da rahatsız edecektir. iki bin yirmi ikide de bu hız kazanacaktır. Afrika'dan çok önemli haberler. Bugün esasen derleyip toparladım ama yarına anlatacağım sizlere. Bugün iki bin yirmi birin bir özetini geçiyorum. Bilal Feyza penceresinden dünyadan Türkiye haberleri noktasında. Bir diğer nokta Arap Yarımadası. Arap Yarımadası'nda Katar Türkiye ile kara gün dostluğu yapıyor. Katar Türkiye'nin kara gün dostudur sevgili dostlar. Katar'a uygulanan bir abluka vardı. B A E, Suud, Bahreyn, Mısır ama bu abluka kimin sayesinde? Türkiye'nin sayesinde, Türk ordusunun sayesinde bertaraf edildi. O küçücük Katar'a o diğer bütün ülkeler birleşti. üç buçuk yıl abluka uyguladı ve hatta Suud Katar'ı boydan boya kesecekti. O kara hattını kesip orayı bir adaya çevirecekti. Ama ne oldu? Ne onların operasyonları, ne onların harekatları, ne onların Katar şeyhine yapacakları operasyon, hepsini ama hepsini kadük ettik. Hepsi ortadan kaldırdık. Niye? Çünkü Türk ordusunun orada güçlü varlığı hepsini ama hepsinin istedikleri olayları, istedikleri planlarını, uygulamalarını engelledi. E bunu gören tabii Katar ve Katar halkı Türkiye ile çok sıkı ilişkiler geliştirdi. Türkiye ile her türlü yatırım yapıyor. Tamam, Katar'da insan potansiyeli az, Katar'da asker potansiyeli az, Katar'ın işte teknoloji potansiyeli az ama Katar var, para var. Katar'da doğalgaz üretimi esasen denizden doğalgaz çıkarma noktasında Katar dünyada bir numara ve Katar Bu doğalgaz işi bağlayalım Akdeniz, Doğu Akdeniz'e. Kıbrıs Rumları, Amerikan ExxonMobil, Katar firması, Katar Devlet Petrol Gaz Çıkarma firması Amerikan ExxonMobil ile nedir? Sözde Rumların bu beşinci parselinde, onuncu parselinde doğalgaz arama faaliyetlerine başladılar. Bu Türkiye'nin M E P, Türkiye'nin kıta sahanlığına giren bir olay değil. Zaten bunun güvencesi verildi. Katar'ın burada bulunması esasen bizim için de çok önemli. Oh, niye? Bakın dostlar, Türkiye doğalgaz arama, petrol aramada yeni. Özellikle denizde doğalgaz arama, petrol aramada bizler çok ama çok yeniyiz. Yeni yeni bu işlere başladık. Zaten ilk bulgularımızı nerede? Karadeniz'de doğalgazımızı bulduk. Onu işte iki bin yirmi üçte Türkiye'deki şehir hatlarına bağlayacak şekilde çalışmalar sürdürülüyor. İtalyan firması da orada çalışma yürütüyor bizle beraber. Geri dönelim Akdeniz, Doğu Akdeniz, Katar, Kıbrıs, Amerika ve Türkiye eksenine. Katar şimdi doğalgaz, Akdeniz, Doğu Akdeniz'de doğalgaz arayaraktan esasen Türkiye'de bilgi birikiminden, mühendislik birikiminden aktarımda bulunuyor mu? Ve hatta ki hatta Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de nerede petrol, nerede gaz var, neresi, nasıl yapacaksın, nasıl operasyon yürüteceksin? Bu noktada Türkiye'ye mühendislik bilgi birikimi aktarımda bulunuyor mudur? Bilmem. Ama biz öyle bir doğalgaz bulduk ki ve o doğalgazı öyle bir zamanda çıkaracağız ki yer yerinden oynayacak. Şimdi onun duyurusu, şimdi onun açıklaması tahminen yapılmıyordur. Bu iddia ediliyor. Niye? Çünkü etrafta gezen yamyamlar, o yamyamların oraya çökmemesi için bu bekletiliyor. Türk Devlet Aklı bunu beklettiği iddia ediliyor. Yakın zamanda, yakın yıllarda, belki de iki bin yirmi ikinin sonlarında çok büyük bir gaz keşfinin açıklanması Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de yapılacaktır. Özellikle G noktasında, Rumların benim dediği G noktasında, G parselinde bu açıklamanın geleceğini bekliyoruz. Çünkü oralar bizde. Ve son bağlamda Türk Birliği, Türk İslam Birliği, Türk Devletler Teşkilatı kuruldu. Nedir? Türk Devletler Teşkilatı'nın uzun soluklu bir yolculuğu var. Türk Konseyi Türk Devletler Teşkilatı'na döndü ve bu uzun soluklu yolda Türk Birliği'nde atılacak olan öyle adımlar var ki sevgili dostlar, parası bir, ordusu bir, eğitimi bir, sağlıkta bir, her şeyde bir. Bu kadar birler içinde atacağımız öyle güçlü adımlar gelecek ki ne A B'si kalacak, ne Amerika'sı, ne Moskov'u, ne Çin'i. Bu adım bizi bölgede en güçlü ama en güçlü, dünyada en güçlü tekrardan bir millet yapacak. Tarihte olduğumuz gibi yine olduk, yine olmaya devam edeceğiz inşallah. Bunlar hep olacak. Olacak mı? Olacak Allah'ın izniyle. Atalarımız at sırtında dünyanın dört bir tarafında hüküm sürmüşler, adalet dağıtmışlar. Bizler şimdiki bu teknoloji çağında ve özellikle özellikle Allah'ın biz Türklere bir bahşettiği bir güzellik, bir nimet, İHA'lar, SİHA'lar, yapay zekalar, insansız hava, kara, deniz, denizaltı araçları ekseninde baktığımız zaman Türk mühendisleri, Türk işçisi bir numara. Öyle şeyler üretiyoruz ki daha bunlar gösterdiklerimiz bir kısmı. Daha göstermediğimiz neler mi var?
Neler var neler. Devlet her şeyi göstermez. Devlet her şeyi açıklamaz. Sadece fragmanını yapar. Fragmanını izle, gerçeği ama daha daha farklı teknolojileri arkada öyle bir çıkar ki hepicinin birden aklını alıverir. Ve alacağız da ve dahi alıyoruz da. Türk Birliği daha geniş çerçevede Türk İslam Birliği hedefleniyor ve bu mutlak ama mutlak surette yakalanacaktır. Çünkü bizler sadece Türk devletleri olaraktan değil, sağımızda, solumuzda, önümüzde, arkamızda bulunan onca İslam devletleri bizi bekliyor, bizi gözlüyor ve hatta İslam olmayan devletler dahi onlar da bizi gözlüyor. Çünkü bizim adaletimiz, bizim merhametimiz hiçbir millette bulunmuyor. Ve onun için diyoruz ki Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar geldik ve dahi geleceğiz. Atalarımız nasıl geldiyse bizler de geleceğiz. Gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.